Evet, Kobanê davasında konuşan Selahattin Demirtaş mahkemede bugün dar ağzıyla kuş sürüsü tutsa sandığa gömülecek. Ve Demirtaş mahkemede savunmasında aynen şu ifadeleri kullandı. Biz bunu kabul etmiyoruz, teşhir ediyoruz. Siz taraflısınız dedi. İktidardan beklentiniz ve ideolojik bağınız var. Mahkeme heyetine diyor bunu. Bunları sizi küçük düşürmek için söylemiyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına dayanarak bunları söylüyoruz. Siz elinizdeki hangi karara dayanarak suçlu muamelesi yapıyorsunuz? Hangi karar var ve terörist muamelesi yapıyorsunuz bize? Bizim elimizde iki tane kapı gibi karar var. Bizi neyle yargılıyorsunuz? Mahkeme kararını tanımayan bir heyet bizi hangi sıfatla yargılıyor dedi ve siz bu kararlara uygulamadığınız müddetçe tarafsızlık iddianız hostur. Bu kadar haksızlık yapacaksınız. Cübbe giyip hakim taklidi yapacaksınız. Kabul etmiyoruz. Bu dosyadan çekilmelisiniz. Sizi reddediyoruz. Sizi açıkça belirttiğim gerekçelerle reddediyorum. Bizimle ilgili yargılama yapamazsınız. Savcı da yapamaz. Savcının reddi yok ama onuru var. Çekilmeli. Cumhurbaşkanı avukatlığı yaptığını size geçen duruşmada söyledim. Bizim ömrümüz burada bitebilir. Boyun eğmeyeceğiz. Bunu bilesiniz. Bize bunları yapanların hesabını çatır çatır soracağız. Biz halkımızın iradesini temsil ediyoruz. Milleti temsil edene tokat atanı da yargılayanları da hesap soracağız. Canımı ortaya koyacağım. Yine halkın iradesini ezdirmeyeceğim. Bu iktidar bu seçimde sandığa gömülecek. Ağzıyla kuş sürüsü tutsa sandığa gömülecek dedi. Ya vallahi helal olsun bu adamın duruşuna. Ben ne diyeyim yani? Arkadaşlar gerçekten de helal olsun bu adamın duruşuna ya. Ya bir siyasetçi yani ben ya Selahattin Demirtaş başka, başka partide olsa bile ben bu kelimeleri kullanırdım, emin olun. İnsan böyle dürüst, böyle mert, böyle dik duruşlu insanlara hasrettir ya. Bir kıdım bir tık geri adım atıyor mu? Farkında mısınız? Gencecik yaşında bir siyasetçi altı yıldır gerekçesiz bir şekilde hiçbir mahkeme kararı olmadan altı yıldır içeride ya. Sadece ve sadece onu sindirmek için, geri adım attırmak için. Ama helal olsun ya. Tam bir Kürt evladı. Kürt'ün aynası Selahattin Demirtaş'tır. Onurlu, haysiyetli, şerefli, dürüst, mert, yürekli, adam gibi adam dedikleri o Kürt'ün aynası işte Selahattin Demirtaş'tır ya. Vallahi bravo. Gerçekten de şapka çıkarılır bu adamın önünde. Bravo, bravo, bravo. Helal olsun.